Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Gördüğünüz gibi kupa kasmayı deneyeceğiz. Ne olur lütfen
Abone olmayı
abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
ve 500 abone olunca bir gün
Hadi başlayalım. 500 abone değil lan. 500 like sonra alınca sonra harita videosu atacağız.
500 like abone ol de
Hadi başlayalım.
kendimiz yapacağız haritalarda belki bazılarına.
Evet. Arkadaşlar sesim kötü çıkabiliyor çünkü birazcık hastayım.
Biraz ben de öyle.
Şuradan geçebilir miyim?
Selamünaleyküm. Öyle. Köpek de alıyorlar.
Ne olacaktı şuradan bire tek mi kalacaktı? Aa, of, aksesuar boşa gitti ya.
Ha bir tane eğlendirdim. Ha.
Benim diğer hesaplarda Angelo var mıydı?
Hangi
He.
Bilmiyorum ki. Ben hesabına baktım. Allah Allah.
3'e tek de alıyorlar.
Kaça kaç alacaklardı?
Ana donuyor muydu lan? Öldük öldük. Yenildik. Bekleyin. Arkadaşlar hangi haritayı oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazın. O haritayı oynarız.
Yorum atmayı da unutmayalım. Lütfen.
Demedik mi mal? Ha geçtim. Çok fazla güçlendi. Oo! Son anda. Ya.
Ya.
<laughs>
En azından öldürdüm Allah Allah. Daha ne istiyorum? Bana fazla yaklaşmasa iyi olur.
Buster de iyi vuruyor. Ha, dondurabiliyor. Aa, ultisini attı herhalde. Yok.
Ultisi elinde. Çıkması lazım önden. Yoksa ölür. Yani.
Ya. Arkadaşlar ilk turumuzda yenildik.
Ama meraklanmayın.
Hesap değiştireceğim arkadaşlar.
Diğer şeylerimizde yenebiliriz.
Hadi.
Ata git.
Ata kim lan?
Ya ne bileyim işte atıp duruyor.
Çık.
Biraz da savaş topu mu oynasak?
Yok ya, ben oynayamıyorum onu.
Ya da başkaları fikrini olabilir. Şey yapalım.
Çift hesaplaşmayı açtım.
Bir dakika. Operatör değiştiriyoruz. Kötülerini bilenler olabilir.
Şarjım 11. Bir dakika. Neyi seçeyim?
Arkadaşlar yorumlardan bize görevler de atabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, görevler de atabilirsiniz.
Karakter çıkartma taktiği. Falan.
Karakter çıkartma taktiği atarsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü fazla karakterim yok.
Sizi kulübe de ekleyebiliriz o yüzden. Hadi.
Arkadaşlar kulüp açmıştım da ismi çok kötü.
Zeytin 30 yok. Neydi ya unuttum ben de. Zeytin miydi?
Gösteririm gösteririm. Hadi hadi.
Ay. Oğlum takım arkadaşı da Edgar'a
Oha lan.
ultisi var ama ona dikkat edin.
Tamam. Orada nasıl oldum lan? Ama yükler gitti. Şurada bir tane yük olacak herhalde. Nerede? Yok. Yanlış görmüşüm.
Yok. Selamun aleyküm.
Hop hop. Hadi be. Furkan atlama onların üstüne.
Oğlum.
Yoksa ölürüz.
Zor olur o.
Hadi bitsin şu. Yeni yere katacağım. Nereye katayım? Buraya katayım mı?
Bence de.
Atlayacaktım lan az kalsın.
14 yüklü lan adam. Aa. Lan çok hızlı bu.
Adam hemen öldürdü beni.
Of, adam 14 yüklü ki. Onun 7 yüklü oldu şimdi.
Hiç yok üçlüsü.
Arkadaşlar size bir tane dükkandan neydi? Bir tane bir yer vardı ya. Araya yazacak şey göstereyim. Bir şey vermiyor herhalde.
Arkadaşlar takip etmeyi de unutmayalım.
Arkadaşlar şurada. Ha, birisi burada. Up. Lan bu ne?
Dükkandan da bizi destekleyebilirsiniz.
Up var. Al işte ya, attı. Arkadaşlar sol köşedeki siyahlı fark ettiyseniz o bir şey değil. Telefon kırıldı ondan.
Arada bir internet gidebiliyor.
Evet, internet gidebilir arkadaşlar. Arkadaşlar dükkanda bir destekleyeceğiniz bir şey göstereceğim. Hadi.
Bizi destekleyebilirsiniz orada.
Up var. Bir de Rosetman var. Ben Rosetman'i destekliyorum. Ha, yine atacak herhalde. Heh. Hadi başla.
Okay, let's go.
Arkadaşlar yine görev verebilirsiniz yorumlara. Bu bizim ilk videomuz. Hep shorts videosu atıyordum.
En çok kim görev atarsa o kişiyi kulübe de alacağız ve görevini de çekebiliriz.
Evet arkadaşlar, kulübede alabiliriz sizi. Ya bir dakika. Öleceğim.
Yani dört gittim bile.
Emizi aldılar da. Ha.
La o bir şey yok.
Oo, iki canlı. Of.
İyi. Son anda ben geldim.
Kendi ultimle can basabiliyorum da kendime. 602 can. Arada bazen 500 can da basabiliyorum. Ha, hadi.
Hop.
Yes. Keşke yükü almasaydın.
Ben zıplıyorum, ne yapayım?
Oo.
Aa, yine aynı taktikle alabiliyorum herhalde. Of.
Aldım.
Ama güzel o.
Aha, yük buldum bedavadan.
Arkadaşlar güzel oynuyor muyum? Bir yorumlara yazın. Kulübe alırsak da vs atabiliriz arkadaşlar.
Kendi haritalarımız da var.
Evet.
Onu da sizle beraber oynayabiliriz.
Yani istek atın, oynayalım birlikte. Takım kodunu göstereceğim şimdi. El bitsin. Lan!
Oldu.
Tamam da 11 yüklü adam.
Ne yapayım? Ya yıkamadı. Yok yakın değil.
Sıkıntı yok.
Rast gitti.
Peki. Heh. Lan takım kodu neredeydi?
Botu mu?
Arkadaşlar evet, takım kodu bu. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. İstek atın. Kabul ederim. O ses ne lan?
İçinden geliyor.
Furkan, sobadan sesler geliyor ha.
Biliyorum.
Bak. Arkadaşlar 3 kere video çekmeyi denedik, olmadı. 2'de 1 atıyor. Bu da olursa artık. Arkadaşlar daha fazla, çok fazla hesabım var. Onlara da geçiş yapacağım.
Gösterebiliriz.
Yani hangi hesabımda oynamamı isterseniz. Aa, gidiyor.
Arkadaşlar tabii ki benim de hesabım var bir tane.
O da benim hesabım, oynadığım hesabım.
<laughs>
Bir tane bu hesabı var. Galatasaray hesabı var. Diğeri de bu benim oynadığım Booster hesabı. Normalde benim de. Ya ana, yanlışlıkla buraya kattım ya.
Aldım bir takım.
Furkan bana yardım et, gel buraya.
Hemen gidiyorum zaten. Bir takım aldım ama ben
Lan.
Yok.
Ya kaç elden beri yeniliyoruz acaba?
İlk o 10 yüklü olan beni öldürdü.
Bir dakika.
Jesse o da. Jesse yine düştü.
Arkadaşlar diğer hesabıma geçiyorum.
Booster hesabına mı?
Booster hesabından çıktım zaten.
Ha.
Bu hesabımda Miko var ama fazla karakterim yok.
Hadi ya. İngilizceyi bilenler varsa Edgar'ın boring dediğini anlayabilirler ne dediğini.
Evet arkadaşlar. Lan adamın içine giriyordu ya.
Olabilir. Gel. Ultili oldu.
Lan lan lan. Oo! Kaçabildim oradan. Yavaşlayayım bir. Gel. Gel buraya gel gel. Gel.
Hadi be! Mehmet! Al.
Kaç yüklü adam?
Adam al. Sıfır. Sıfırdı. İsrail bayraklı bak.
Ya oğlum İsrail bayrağını katınca ne yapıyorsunuz ya? Lan lan lan!
O.
Oo! Furkan kaç, kaç, kaç. Kaç Furkan, ölmeyek.
Kaçarız dayı.
Lan kaçsana.
Ultileri yok.
Lan kaç kaç.
Anlamam ben öyle işten dayı.
Aynen.
Yeah, this is just a side gig.
Böyle kaçarız.
Ha, adamları yavaşlattım. Adamlar 10 yüklü. İki takım var. Birisi 10 yüklü, diğeri de silahşör Edgar'lı.
3 takım var alanda. Bu kadar alanda. Hadi be. Adamlar 13 güçlü.
Atlasın da üstüme kaçayım ben.
Hop.
Lan! Yanlış yere atladım.
Hadi be.
Kaç saniyen vardı senin?
Bakmadım.
Whoa, time for some whack-a-doodle.
Diğer hesabıma geçeyim ben. At Furkan beni.
Let's turn up the heat.
Ha, Peril var mı?
Roblox videolar atabilirim.
Evet. Ama sen Roblox'u sildin.
İsterim sana.
So many kids!
Evet arkadaşlar, arada bazen Roblox videoları, Brawl Stars falan gelecek. Şarjım 6.
Boil, boil, bake and destroy!
Sen şuradakini al.
Free diabetes!
Peril'la uzun zamandır oynamıyordum.
I've got the recipe for destruction.
Güzel.
Var.
Bilgi var mı sende?
Yok.
Sıfır mı daha?
Evet.
Benimki var.
Seninki kendi kendine doluyor çünkü.
Yo.
Allah'ım ya.
Ne oldu? Babam mı var orada?
<laughs> Ne oldu, adamlar seni aldı mı?
Yok. Ne alakası var?
Hoppa. Lan niye her yerde Piper var?
Piper'da da
Hashtag I'm so gonna win everything.
Arkadaşlar challenge'lar da verebilirsiniz Brawl Stars'ta.
Let's turn up the heat and serve some justice.
Icardi. Lan. Ne oldu şimdi bu?
Arkadaşlar Brawl Stars'ta görevler verin yapalım. Kim öldürdü lan onu?
Aa, öldü.
Oha! Adam nereden attı bana? Bro.
Bir şey olmaz. İkinci olduk arkadaşlar.
Bir tane hangi karakterler var? Hangi seçeyim? Arkadaşlar oynuyoruz, yenilebiliyoruz.
Ya ver lan onu bana. Ver ver.
Ya dondurmayın ya.
Tamam yükselim.
Yük desene. Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. Çünkü şarjım 5 kaldı. Bay bay arkadaşlar, Allah'a emanet olun.
Son bir şey. Görevler atın. Like atmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar.
500 like olunca harita videoları atacağız.
Bay bay arkadaşlar, Allah'a emanet olun.
Situation leading to sweet salvation. For the people, for the good, for mankind brotherhood.
We're traveling in time.
Ideas by man, and only that will last. And all the time we learn from the past that no man's fit to rule the world alone. A man will die, but not his ideas. Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and dream of perfect man situation, leading to a sweet salvation. For the people, for the good, for mankind brotherhood.
We're traveling in time. Traveling in time.
Tell 'em we've gone too far. Tell 'em we've gone too far. Come through and I will dance with you. Tell 'em we've gone too far. Come through and I will dance with you. Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and dream of a perfect man situation, leading to a sweet salvation. For the people, for the good, for mankind brother. Happy nation. Happy nation. Happy nation.